Oraya koyayım, buradan aşağı inmekle uğraşma, tamam mı?
Ekin'e şimdi babası baloncuk tabancası aldı.
Ah.
Birlikte deniyorlar. Ekin hadi.
Aman at bize de at, bize de at.
Bir, iki, üç Ekin.
Bitti ki, dur baştan.
Bir daha suya batırman gerekecek.
Hadi batır onu, batır onu babacığım, yavaşça yavaşça. He. Kaldır şimdi, bir dakika dur. Bekle. Hadi yap bakalım. Evet, bana da yap, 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 bana da yap.
Oo! <laughs> Bir daha hadi.
Hadi yap bir daha. Bir daha yap, bir daha.
Uçtu gitti balonlar. Uçuyor Ekin.
Ekin bana da yap lütfen, bana da, bana da, benim üstüme doğru, benim üstüme doğru. Aman.
<laughs> Bir çıksın da <laughs> bırak balonu.
Aman aman aman. Hadi bir daha yap. Yavaş döküyorum bak, onu öyle kaldırırsan su dökülür.
Evet şu an başka suyumuz yok Ekin.
Bak dö döküldü, başka su yok. Bitince yok başka.
Kaldırmadan.
Eve gidene kadar olmaz suyumuz.
Hadi.
At. Aman.
Rüzgara doğru tutması lazım. Yan geliyor ya.
Evet, diğer tarafa.
Gel bu taraftan yap Ekin, bu taraf.
Ekin gel.
Bir batır sen.
Ekin bu tarafta yap.
Batır.
Hayır, bu taraftan yapsana.
Batır batır suyuna batır hadi.
Hadi batır da yap. Yavaş kızım. Heh. Hadi yap bakalım. Aman oley.
Oo, bak çok güzel oldu. Ay bana da geldi. Çok güzel. Ay patladı. Ay, yüzüme geldi Ekin. Hadi bir daha yap.
Tamam, annene doğru gidecek.
Bana yap bana. Buradan çok güzel oluyor Ekin. Hadi bir daha yap. Oo, çok güzel. Bay bay, el salla. Görüşürüz arkadaşlar.